Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dikdörtgenin belli başlı özelliklerinden bahsedeceğiz. Peki dikdörtgen nedir? Önce onu bir tanımlayalım. Dikdörtgen bir paralel kenardır. Nasıl bir paralel kenardır? Tüm açıları dik olan, yani 90 derece olan, yani tüm açıları birbirine eşit olan, bir diğer söylemle 90'ar derece olan paralel kenarına verilen isim dikdörtgendir. Bu bir paralel kenar olduğu için arkadaşlar ilk olarak paralel kenarın tüm özelliklerini sağlar. Yani paralel kenarda anlattığımız tüm özellikler dikdörtgen sorularında da karşımıza çıkacak. Bunu unutmayın. Yani burada anlatacağım özellikler sadece dikdörtgenin kendisine has özellikleri olacak bunun haricinde. Yani paralel kenar özellikleri de dikdörtgen için geçerlidir. Peki dikdörtgenin belli başlı özellikleri nelerdir? Öncelikle dikdörtgenin en önemli özelliği arkadaşlar, en öne çıkan özelliği köşegen uzunluklarının eşit olmasıdır. Köşegen uzunlukları eşit olan birkaç tane dörtgen vardır. Bunlardan bir tanesi ikizkenar yamuktur. Onda da köşegen uzunlukları birbirine eşit demiştik. İkincisi dikdörtgendir. Bir üçüncüsü de karedir arkadaşlar. Bu üç dörtgenin köşegen uzunlukları daima birbirine eşittir. Paralel kenarda demiştik ki köşegenler birbirini ortalar. Dolayısıyla köşegenlerin de eşit olması ve birbirini ortalaması nedeniyle artık köşegenlerin kesim noktası O'nun A'ya, D'ye, B'ye ve C'ye, yani tüm köşelere olan uzun uzaklıkları birbirine eşittir. AO, BO, CO ve DO birbirine eşittir. Gene burada bir diğer nokta arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın gene paralel kenardan gelen özellik karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve paraleldir. Bu da eşkenar dörtgenden gelen dikdörtgen özelliğidir. Dikdörtgenle ilgili bilmem gereken ikinci özellik arkadaşlar. Ben içeride bir nokta alırsam ve bu noktaya P dersem ve bu noktayı köşeleri sırayla birleştirirsem A, P, P, B, P, C, P, D olacak şekilde ben bunları birleştirirsem arkadaşlar artık şunu söyleyebilirim. A köşesinden P'ye, P köşesinden C'ye geliyorum. O zaman A'nın, yani AP'nin karesiyle PC'nin karesi, AP'nin karesi ya da CP'nin karesinin toplamları yine B köşesinden D'ye gidiyorum. PB ve PD üzerinden PD'nin karesi artı DP'nin karelerinin toplamına eşittir. Yani AP'nin karesi PC'nin karesinin toplamı PB'nin karesi gene DP'nin karesinin toplamına eşittir arkadaşlar. Bu gene dikdörtgene has bir özelliktir. Ben gene bu durumun farklı bir versiyonu olarak artık bu P noktası içeride değil dışarıda alırsam ne olur? Bir K noktası almışım dışarıda ve bu K noktasını gene sırasıyla A, B, C, D köşelerine birleştirmişim.
K noktası dış nokta olarak alınmış. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Gene ben A'dan K'ya, K'dan gene C'ye gideceğim. Yani karşı köşeye gideceğim. Gene AK'nın karesi ile CK'nın karelerinin toplamı. Gene B'den D'ye gideceğim. Yani B köşesinden D köşesine gideceğim. Gene BK'nın karesi ile KD'nin karelerinin toplamına eşittir. Yukarıdaki özelliğin bir diğer versiyonu arkadaşlar. Evet, peki dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Bundan bahsedelim. Çevresi zaten paralel kenarın çevresi gibi bulunur. Uzunla kısa kenar toplamının iki katı bana dikdörtgenin çevresini veriyor. Peki alan nasıl bulunacak? Dikkat ederseniz arkadaşlar bize verilen dikdörtgenin burada iki kenarı birbirine dik olduğu için A ve B birbirine dik. Dolayısıyla A kenarına ait yükseklik B'dir. B kenarına ait yükseklik A'dır. Tabanla yüksekliğin çarpımı bize paralel kenar alanını veriyor. Dikdörtgende de bunlar kenarlar oldukları için iki kenarın çarpımı bana, yani A çarpı B bu dikdörtgen alanını bana verir. Bunun haricinde köşegen uzunlukları birbirine eşittir demiştik. Yani AC ile BD'nin çarpımı artı bunların arasındaki açının sinüsü gene bana bu alanı alan ABCD'yi vermiş olur. Köşegenlerden birinin bilinmesi bize ve aradaki açının bilinmesi bu dikdörtgen alanını verir. Bir diğer özellik alanla ilgili dikdörtgene ait olan, ben köşegenlerden birini çizip eğer bu noktadan itibaren birer tane dik indirirsem burada artık birer tane oluşmuş oluyor. Bakın eş üçgen oluşuyor. S1 S1 alanlı. Aynı zamanda S2 S2 alanlı beyaz eş üçgenler oluşmuş oluyor. Aynı zamanda burada AK ile LC uzunlukları da birbirine eşit gelmiş oluyor. Dikten dik inildiği için burada gene Öklit'le ilgili sorularla karşılaşabilirsiniz bu tarz sorularda. Yani ben iki tane diki indirdiğimde karşılıklı ne oluyor artık? Alanları birbirine eşit ikişer eş üçgen bulmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda da size dikdörtgenle ilgili öne çıkan özelliklerden bahsettim. Umarım yararlı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.